Habbab'ın başına gelen, Ammar'ın başına gelen. Neden bunlara bakmıyoruz? Çıkarmış içinden bir taneyi. Demiş ki ben bunu yapıyorsam İslam bitmiştir. Allah Allah, öyle mi ya? Bu hakikatlere koşmaya engel ne var? Göğsüne konulan kaya odur, koyan da Ümeyye'dir. Bazen diploma, bazen masa, yani bir makam. Affedersiniz, bazen bir haram sevda. Bazen kasalar bunlara engel oluyor. Masa, kasa, Nisa hepsi bunlara engel oluyor değil mi? Bazen o gelecek kaygıları. Allah'tan başka başka şeyden korktuğundan dolayı gayretullah'a dokunuyor. Bu asırda Ümeyye bin Halef'le Bilal bin Rebah Efendimiz'i anlatırken bir gün çölde gittiğinde denk gelirsen de ehad ehad dersin demeyeceksin. Göğsündeki kayayı kaldırırsan eğer bu asrın, bu zamanın bir Bilal'i sensin demektir. Ama şimdi nasıl oluyor biliyor musun? Ne kayası? En ufak bir tehdit alsın, en ufak. Başına en ufak gelebilecek bir korku alsın. Ne yapıyor biliyor musun? Anında dönüş yolu. O dönüş yolundan sonra ne Bilal gibi olabilirsin ne de Allahu alem Bilal Efendimiz'e komşu olabilirsin. En ufak şeyde. Aman maaşıma zarar gelir mi? Böyle derslere merslere gelirsek maaşımıza bir şey olur mu? Aman böyle yerlere geliyoruz da eş, dost, akrabalar beni anlamıyor, onlar ne der? Bilal Efendimiz'i anlamışlar mı ki sen anlamak bekliyorsun? Bilal Efendimizin de efendisi olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlamışlar mı ki sen herkes beni anlasın, şöyle pembe bir dünya içerisinde hakikate yüreğim diye bekliyorsun? Öyle değil. Göğsünün üstünde kayaları ehad ehad diye kaldırırsan Bilal Efendimiz'i anlamış, belki de inşallah ona komşu olmuş, ancak öyle olacaksın. Yoksa şeytan bırakmayacak. İki isimden daha bahsedeceğim. Ümeyye bin Halef anlaşılsın.